Herkese selam. En iyi 5 Samsung telefon tavsiyesi videoma hepiniz hoş geldiniz. Videoya tam olarak başlamadan önce destek olmak amaçlı kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ekstradan da destek olmak isterseniz videonun altında bulunan teşekkürler butonundan destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Listeyi birçok bütçeye uygun olacak şekilde ayarladım. Yani pahalı bir cihaz içerisinde yer alıyor, ucuz bir cihaz da içerisinde yer alıyor. Hatta nispeten ucuz diyebiliriz artık çünkü ucuz telefon diye bir tabir kalmadı maalesef. Hadi gelin alınması en mantıklı 5 cihazımızla başlayalım. Listemizin birinci sırasında Samsung Galaxy A55 var. 17.000 18.000 lira civarında bir bütçeniz varsa ve ben Türkiye garantili bir Samsung telefon almak istiyorum derseniz burada karşınıza hem A54 çıkıyor hem de A55 çıkıyor. Biliyorsunuz A55 daha yeni nesil, daha yeni çıkmış bir telefon. Listeye bilerek A54 eklemedim çünkü sonuçta daha yeni bir versiyonu bulunuyor. Mesela A55'in ekranı Corning Gorilla Glass Victus Plus ile korunuyor. Ekran gövde oranı ciddi bir oranda daha fazla yüksek. Aynı seviyede batarya kapasitelerine sahip olmalarına rağmen İnternetteki test videolarını izlediğiniz zaman A55 A54'ten daha fazla pil süresi vaat ediyor. Bunun da sebebi belli başlı optimizasyonlar. Kamera noktasında farklar olduğunu söyleyemem ancak DxOMark testlerine baktığımız zaman versiyon 5 testlerinde 1 puan daha fazla almış A55. En önemli nokta olan işlemci noktasında da Exynos 1480 kullanıyor A55. A54'te 1380 kullanıyor. Sentetik testlerine baktığımız zaman veya Geekbench testlerine, Antutu testlerine baktığımız zaman A55'in bu işlemciyle daha iyi performans gösterdiğini zaten skorlardan görebiliyoruz. En önemli hususlardan bir tanesi de A54'te kasa malzememiz plastikken A55'te metal bir kasa malzemesiyle geliyor. Bu da telefonun daha uzun ömürlü olacağını bizlere gösteriyor. Bu sebeplerden kaynaklı A54'ü listeye eklemedim. Artık yine tercih sizin, arada 1000-2000 lira bir fiyat farkı oynuyor. Bana kalırsa 1000-2000 lira fazla verip A55 almak daha mantıklı. Gerek güncelleme mevzusu, gerek ekran performansı, işlemci vesaire A55'i tavsiye ettiğimi söyleyebilirim. 6.6 inç boyuta sahip Super AMOLED bir ekranımız bulunuyor. 120 Hz tazeleme hızı ve 390 ppi piksel yoğunluğuna sahip. Ekran gövde oranı falan zaten gayet yeterli. 5000 mAh kapasite sahibi batarya ile beraber geliyor. Bu bataryada 25 Watt hızlı şarj edebiliyorsunuz. 50 megapiksel çözünürlüğe sahip bir ana kameramız bulunuyor. Bu kamerada optik görüntü sabitleyici destekliyor ve 4K 30 FPS çekiyor maalesef. 60 FPS desteği bulunmuyor. Bu da beni biraz üzmüştü. Exynos 1480 2.75 GHz frekansına sahip ve 8 çekirdek bir işlemci 4 nanometre üretim teknolojisiyle üretilmiş. Antutu puanı olsun, Geekbench puanı olsun beni kesti, beni tatmin etti. Yani çok da kötü bir işlemci olduğunu söyleyemem. İyi bir işlemci diyebiliriz. Bu bütçeyle alınabilecek mantıklı Samsung telefonlar arasında yer alıyor. Şimdi gelin listemizin ikinci sırasında yer alan Samsung Galaxy S23 FE'ye geçelim. Peşin peşin söyleyeyim, Samsung Galaxy S23 Fan Edition'ı beğendiğimi söyleyemem. Çok da hoşuma giden bir cihaz değil ancak insanlar sevdiği için yine de listeye ekleme gereksinimi duydum. Sonuçta burada benim fikrimden çok sizlerin de fikirleri önemli. Şimdi S23 FE'yi almak istediğim zaman karşımıza 22.000 liradan başlayan fiyatlarla çıkıyor. 6.4 inç boyuta sahip dinamik AMOLED bir ekranla beraber geliyor. 1080p çözünürlüğe sahip ve 403 ppi piksel yoğunluğuna, 120 Hz'de yenileme hızına sahip. Corning Gorilla Glass 5 ile korunuyor. Biraz eski bir teknoloji olduğunu belirtebiliriz ve ekran gövde oranı da bana kalırsa bu segmentte bir cihaz için çok da iyi değil.
4500 mAh kapasiteye sahip bataryayla beraber geliyor. Ben bunun 5000 olmasını beklerdim böyle bir cihazda. Bu segmentte bu cihaza önem katan özelliklerden bir tanesi de 15 Watt'a kadar kablosuz olarak hızlı şarj edebiliyor olmanız. Yine 50 megapiksel çözünürlüğe sahip bir ana kameramız var ve optik görüntü sabitleyicisi bulunuyor. 8K 24 FPS, 4K 60 FPS video kaydı yapabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel olmuş ve f1.8 diyafram açıklığıyla beraber geliyor. Birçok özellik bulunuyor. Bu video detaylı bir telefon inceleme videosu olmadığı için kalkıp en ufak detayına kadar değinmeyeceğim. Sadece bir tavsiye videosu. Cihazdaki geniş açı kamerasından bahsetmeyeceğim fakat 30x'e kadar dijital zoom yapabiliyor ve 3x'e optik zoom yapabiliyor. Bu benim hoşuma gitti. Çok çok hoşuma giden bir özellik de ön kameramız 4K 60 FPS video kaydı yapabiliyor. Yani bu segmentte bir cihaz için gerçekten güzel çünkü Xiaomi'nin bir önceki nesildeki amiral gemilerine baktığımız zaman bile onlar bile 4K 60 FPS video kaydı yapmıyor. İşlemci olarak Samsung Exynos 2200 işlemcisini kullanıyor. 2.8 GHz CPU frekansına sahip 8 çekirdekli bir işlemci, 4 nanometre üretim teknolojisiyle üretilmiş. Antutu Geekbench skorları gayet ideal, gayet güzel. Bunun bir de Snapdragon 8 Gen 1 versiyonu bulunuyor. Maalesef ülkemizde yer almıyor. Neden bilmiyorum. Çok fazla ısınabildiğim bir cihaz değil ancak özelliklerine baktığımız zaman fiyatına oranla fena değil diyebiliriz. Hem ön kamerada hem arka kamerada 4K 60 FPS video kaydı yapabilmesi, aynı zamanda hem arkada da 8K video kaydı yapabilmesi gibi güzel özellikleri var. Parmak izi okuyucusu ekranda yer alıyor. Suya ve toza karşı dayanıklı. Bir de şu detayı atlamayalım. 4 yıl sistem güncellemesi, 5 yılda güvenlik güncellemesi garantisi bulunuyor. Şimdi fazla uzatmadan gelin listemizdeki 3. cihazımıza geçelim. Listemizdeki 3. cihazda kendimde kullanmış olduğum Samsung Galaxy S23. Zaten kanalda birçok videosu bulunuyor. 128 GB ve 256 GB olmak üzere iki tane depolama seçeneğine sahip versiyonu alabiliyorsunuz. Ancak benim tavsiyem kesinlikle 128 GB'lık versiyonuna bulaşılmaması yönünde. Çünkü 128 GB maalesef günümüz için yeterli bir depolama alanı değil. Alacaksanız mutlaka 256 GB versiyonu alın. Tabii ki de arada belli bir fiyat farkı oynuyor. Yani neredeyse 4000 liraya yakın bir fiyat farkı oynuyor. Keşke bu kadar fiyat farkı olmasaydı. Herkes 256 GB versiyonu alsaydı. S23 uzun bir süredir kullanıyorum. Gerçekten çok memnun olduğum, çok ufak, kibar bir telefon. Taşınabilirliği, tekerlek kullanımı oldukça iyi bir telefon. 6.1 inç boyuta sahip dinamik AMOLED bir ekranımız bulunuyor. Çok kaliteli, çok güzel bir ekran. 1080p çözünürlüğe sahip 425 ppi piksel yoğunluğu ve 120 Hz'e tazeleme hızıyla beraber geliyor. Ekran gövde oranımız %87.9, gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Bu ekranımızda Corning Gorilla Glass Victus 2 ile beraber koruyabiliyoruz. 3900 mAh kapasiteye sahip bir batarya ile beraber geliyor. Cihazın boyutu küçük olduğu için bu batarya oranını normal görebiliriz. Çünkü cihaz büyük bir cihaz değil. Bu cihaza en fazla ne kadarlık bir batarya sığdırabilirler ki? Birçok kişi bunu eleştiriyor. Fakat eleştirirken S23'ün boyutunu unutuyorlar arkadaşlar. S23 küçük bir telefon, minik bir telefon. Bu yüzden 3900 mAh'lik bataryayı bence küçük görmemek gerekiyor. Bu bataryayı da 25 Watt hızlı şarj edebiliyorsunuz. Kablosuz olarak da 15 Watt'a kadar hızlı şarj edebiliyorsunuz. 50 megapiksel çözünürlüğe sahip optik görüntü Bir ana kameramız bulunuyor. 8K 30 FPS, 4K 120 FPS veya 4K 60 FPS çekimler yapabiliyorsunuz. Kamerasının ne kadar profesyonel olduğunu zaten birçok videomda göstermiştim. Mükemmel bir kameraya sahip olduğunu söyleyebilirim. 30x'e kadar da dijital zoom yapabiliyorsunuz. Ön kameramız 4K 60 FPS video kaydını destekliyor. DxOMark testlerine baktığımız zaman da 133 puan aldığını görebiliyoruz. Cihaza küçük dedik fakat işlemcisi o kadar da küçük değil. Çünkü cihazda Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 işlemcisi kullanılıyor. 3.36 GHz frekansına sahip 8 çekirdek bir işlemci. 168 gram bir ağırlığa sahip. Elinizde var mı yok mu pek de hissetmiyorsunuz. S23 benim 30-31 bin lira bandında tavsiye ettiğim en güzel cihazlardan. Listemizde 40 bin lira bütçeyle alınması en mantıklı cihazlardan bir tanesi olan S24 Plus'a geçelim. Tabii ki de S24'ü de buna dahil edebilirsiniz. Ben büyük telefon seviyorum derseniz S24 Plus alırsınız. Küçük seviyorum derseniz S24 alırsınız. Zaten iki cihaz da birebir aynı. Sadece batarya kapasiteleri, boyutları ve ekranları değişiyor. Ekranları daha küçük veya daha büyük olacak şekilde. Yani bu listedeki cihazı hem S24 hem de S24 Plus olarak değerlendirebilirsiniz. Şu anda S24 Plus'ın fiyatı 256 GB'lık versiyonu için 40.000 TL. 40.000 TL'den başlayan fiyatlarla sahip olabiliyorsunuz. 6.7 inç boyuta sahip dinamik AMOLED bir ekranımız bulunuyor. Quad HD bir ekran, yani 1080p değil 1440p Quad HD bir ekran, yani 2K bir ekran. Gerçekten de çok kaliteli, mükemmel bir ekran olduğunu belirtebilirim. Victus 2 ile korunuyor ve ekran gövde oranı çok yüksek, %92 seviyesinde. 4900 mAh kapasiteye sahip bir bataryamız bulunuyor ve 45 Watt'a kadar hızlı şarj edebiliyorsunuz. Kablosuz olarak da yine bir Samsung klasiği 15 Watt'a kadar hızlı şarj edebiliyorsunuz. Kamera mevzusuna yine aynı diyebiliriz. 50 megapiksel çözünürlüğe sahip bir ana kameramız bulunuyor. Optik görüntü sabitleyicisi tabii ki de yer alıyor. 8K 30 FPS, 4K 60 FPS video kaydı özelliği yer alıyor. Ön kameramızda 4K 60 FPS video kaydı yapabiliyor. DxOMark'tan 133 puan almış fakat işlemcisi beni birazcık üzüyor. Keşke 8 Gen 3 bunda da kullanılsaydı. Maalesef cihazda Samsung Exynos 2400 işlemcisi kullanılıyor. 10 çekirdekli bir işlemci, 3.2 GHz frekansına sahip. Her ne kadar büyük bir cihaz olsa da ağır veya kaba bir cihaz değil. İncelik olarak da 7.7 mm bir inceliğe sahip ve ağırlık olarak da 196 gram. Bu boyutlarda bir cihaz için gerçekten de iyi değerler diyebiliriz. S24 Plus'ı ben S24 Ultra'dan daha fazla beğeniyorum, daha fazla seviyorum. Mesela S24 Ultra'daki sivri köşeler S24 Plus'ta yer almıyor. Bu yüzden kullanışlık olarak daha iyi. Sadece S24 Ultra ne yapıyor? İşte 100x zoom falan yapıyor. Bunlar arkadaşlar çok ciddi ciddi farklar bulunmuyor. Keşke bir de işlemcisi S24 Ultra ile aynı olsaydı, o zaman işler farklı olabilirdi. Bu listede en çok beğendiğim ve en çok tavsiye ettiğim cihaz S24 Plus'tı. Her noktada kusursuz bir cihaz olduğunu açıkça söyleyebilirim. Şimdi gelin fazla oyalanmadan son cihazımıza Samsung Galaxy S23 Ultra'ya geçelim. Samsung Galaxy S23 Ultra'yı bir dönem kullanmıştım ve birçok videosunu sizlerle paylaşmıştım. Maalesef One UI güncellemelerinden kaynaklı illallah edip satmıştım. Şu anda 256 GB'lık versiyonu 44.500 liraya satın alabiliyorsunuz. 6.8 inç boyuta sahip Dinamik AMOLED 1440p Quad HD bir ekranımız bulunuyor. Piksel yoğunluğumuz 500 ppi ve 120 Hz'de tazeleme hızımız, daha doğrusu yenileme hızımız bulunuyor. Ekran gövde oranımız %90 seviyesinde. Bu ekranda yine Corning Gorilla Glass Victus 2 ile korunuyor. 5000 mAh kapasiteye sahip bataryamız var ve 45 Watt'ta hızlı şarj edebiliyorsunuz. Ana kameramız 200 megapiksel. Tabii ki de optik görüntü sabitleyici bulunuyor. 8K 30 FPS, 4K 120 FPS, 4K 60 FPS gibi kayıt seçeneklerimiz yer alıyor. Optik olarak periskop lensiyle 10x'e kadar zoom yapabiliyorsunuz. Zaten bu cihazın en çok sevdiğim özelliği de bu arkadaşlar. 10x kayıpsız zoom yapabiliyorsunuz. Ön kameranız 4K 60 FPS ve gerçekten cihazın zoom performansı inanılmaz seviyede iyi. Bana kalırsa S24 Ultra'dan da kat kat iyi bir zoom performansı bulunuyor. Çünkü 10x optik zoom yapabiliyor. İşlemcimiz 8 Gen 2. 8 Gen 2 çok da anlatmaya gerek yok. Az önce zaten bahsettim. Son derece mükemmel bir işlemci diyebiliriz. Hem güç verimliliği hem performans hem ısınma noktasında güzel bir işlemci. Tabii ki de S23 Ultra'nın dezavantajı birazcık kaba olması, köşelerinin sivri olması, 233 gram ağırlığa sahip olması. Zaten Samsung'un amiral gemisi cihazı her noktada kusursuz bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Sadece belli bir dönem aldığı yazılım güncellemelerine kaynaklı biraz bozmuştu. Şu anda o da düzelmiş bir durumda. Özellikle bu listede hem S23 Ultra'yı hem de S24 Plus'ı fazlasıyla yoğun bir şekilde insanlara tavsiye ediyorum. Sizin de videosunu çekmemi istediğiniz cihazlar varsa, bahsetmemi istediğiniz cihazlar varsa yorumlarda mutlaka belirtin. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın dostlar.